Ben artık böyle yapamam yani. Ben seviyorum ama diğer olayı da yanlış anlaşılma oldu. Yaz, hemen yaz, hemen yazması çok güzel olur.
Ondan sonra dedim ki şey yapalım. Siz bunu her gün yapmış basın diye de. Her size iyi gelir. Hani ondan çok kullanırım. Bir de ne yapalım? Bu kadar yeterli. Ama ben çok istiyorum.
Şimdi kayda 1-2 dakikada geç başladım. Çünkü ilk önce sitenin güvenliğinde sıra bekledim. Sonra müşteriyi aramalarını bekledim. Sonrasında kaydı başlattım. Asansörün gelmesini bekledim. Asansöre biniyorsunuz, 2 kat aşağı iniyorsunuz, 3 kat aşağı iniyorsunuz. Sonrasında da böyle bir yürüme yolunda. Ve bakın, yanlış anlamayın, yavaş yürümüyorum. Ne kadar zaman geçireceğimi göstermek istedim size. Ta ki çıkana kadar. Şimdi insanlarla karşılaştıkça onları görüntüye almamaya çalışıyorum. Fıtı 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 diye geçer buralar. Motorla almıyorlar bu siteyi. Kaskla almıyorlar. Kaskı çıkardım, orada bıraktım. Şimdi bakın. Yani burada ikinci, üçüncü kata kadar asansöre de binmiyorum. Çünkü asansörleri de pek keyifli çalışıyor.
Hadi bakalım. Buradaki asansör Bodrum 1'de. Şimdi bazen ikisi de yukarıda olabilir. Burası da 15. katta. İkisi de yukarıda olduğu zaman bak Bodrum 1'den buraya gelmesi ne kadar sürdü? Düşünebiliyor musunuz? Hani bunu bekleyeceğim ya, yürüyorum ben. Öyle bir asansör yani. Bak. Bak kapının açılma hızına bakın. Bilmiyorum bu işin standardı bu mu? Sağlıklısı bu mu? Of, of. Kuryelerin en sevmediği sitelerden birisindeyim. Yani her yer böyle değil ama böyle yerlerde çok mevcut hayatımızda. Şimdi ben kaydı almaya başladığımdan itibaren şu anda 4,5 dakika oldu. Ve daha bunun geri dönüşü var. Geri dönüşte biraz daha yokuş yukarı çıkacağım, yavaşlayacağım. Daha hala teslim etmedim, yukarı çıkıyorum. Asansör kaçabilir, tekrar asansörü beklemek zorunda olabiliyorum. Afiyet olsun. İyi günler. Bak kapı kapandı. Tekrar aç diye bastığımda bile 2 saatte açıyor. Şuna basıyorsun, işlemiyor falan. Bu arada şu anda aksilik yaşamadım. Yani aksilik yaşayabilirdim. Ne gibi mesela? Müşteri güvenliğe cevap vermeyebilirdi. İşte önümde daha çok sıra olabilirdi. Bir kişi vardı, ben gelir gelmez geçti. Ondan sonra hava yağmurlu olabilirdi. Yağmurlu olduğu için ben yolu daha yavaş yürümek zorunda kalabilirdim. Çünkü üzerinde yağmurluklarla şu anda ettiğim kadar hızlı hareket edemeyebiliyor insan. Yani hani hızlı hareket edemiyorsun yağmurlukla.
Şimdi mesela müşteri benim konumumu burada görüyor bu arada. Zannediyor ki ben burada oyalanıyorum. Öyle durumlar da etkiliyor. <coughs> Kuryem oyalanıyor diyor. Ama aslında paket vermeye çalışıyorum. Hem de bu hızda. Yine şanslıyız ki asansör burada. Burada olmadığı zaman bir de bu tür beklemeler, ilaveler eklenebiliyor süreye. Şu anda 8 dakika oldu. Hala dışarı çıkamadım ama dediğim gibi sıfır aksilikle. Sıfır aksilikle 8 dakika, 9 dakika. Öylesi böylesi 10 dakika. Sadece motordan inip tekrar motora ulaşana kadar 10 dakika işlem geçirdim.